Merhabalar arkadaşlar, Kilis Lisesi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda üreme sistemi ve embriyonik gelişim bölümümüze devam ediyoruz. Bugünkü videomuzda üreme sistemi ve embriyonik gelişim bölümü içerisindeki üreme sisteminin sağlık yapısının korunması konusunu ele alacağız. Üreme sisteminin sağlıklı yapısının korunması. Sağlıklı üreme sistemine sahip olmak her şeyden önce kişisel temizlik ile başlar. Erkek ve kadında ürogenital sistemin temizliği üreme sisteminin sağlığını korumada önemlidir. Üreme sistemi ile ilgili cinsel yolla bulaşan hastalıklar dünyanın pek çok yerinde zaten önemli halk sağlığı sorunlarındandır. Cinsel yolla bulaşan hastalıklara örnek verecek olursak AIDS gibi, hepatit B dediğimiz sarılık gibi, frengi, sifiliz, bel soğukluğu, gonore, mantar hastalıkları yine buna örnek olarak verebiliriz. Human papilloma virüsü ve herpes simplex virüsünün neden olduğu uçuk örnekler verilebilir. Üreme sisteminin sağlıklı yapısının korunması için peki neler yapılması gerekiyor? Öncelikle sağlıklı ve dengeli beslenme ile alkol ve sigaradan uzak durmak önemli arkadaşlar. Kadınların düzenli olarak jinekolojik dediğimiz muayenelerden geçmesi, özellikle geç belirti veren hastalıkların erken tanı ve tedavisi açısından son derece önemlidir. İdrar yapma ihtiyacı olduğunda ertelenmemelidir. Kürtajdan kaçınılmalı. Kürtajın sonraki gebelikleri ve anne sağlığını olumsuz etkileyeceği de unutulmamalıdır. Tek eşlilik tercih edilmelidir. Yine kan nakillerinde verici kanının sağlık kontrolünden geçtiğini belirten belgenin olmasına özellikle dikkat edilmelidir. Sağlık personellerinin kullandığı aletlerin steril olması gerekmektedir. Tıraş bıçağı, diş fırçası, manikür ve pedikürde kullanılan aletlerin kişiye özel olması gerekir. Derecede akrabasında prostat kanseri olan erkeklerin 40, diğer erkeklerin 50 yaşından itibaren yılda bir kez üroloji uzmanına giderek kontrolden geçmesi erken teşhisi için önemlidir. Mantar ve bakteriler nemli ve sıcak ortamlarda daha kolay ürediklerinden dolayı genital bölgenin özellikle kuru kalmasına özen gösterilmeli. Bunun için de iç çamaşırlarının günlük değiştirilmeli ve pamuklu iç çamaşırlar tercih edilmeli, dar çamaşırlardan kaçınılmalıdır.
Menstruasyon döneminde hijyenik petler ya da tamponlar kullanılmalı ve bunlar gün içerisinde sık sık değiştirilmelidir. Genital bölgenin düzenli temizliğine ve kişisel hijyene dikkat edilmeli. Ortak kullanılan tuvaletlerde yine hijyen kurallarına uygun hareket edilmelidir. Cinsel yolla bulaşan hastalıklar hakkında bilgi sahibi olunmalı ve gerekli tedbirler alınmalıdır. Sigara içen kadınlarda gebe kalamama, düşük, erken doğum, gelişme geriliği gibi sorunlarda nispeten sık karşılaşılmakta ve günlük sigara sayısı arttıkça bu tür sorunlarda ortaya çıkma olasılığı artmaktadır. Arkadaşlar, üreme sisteminin sağlıklı yapısının korunması bu kadardı. Konumuzun sonuna geldik. Bunlarla ilgili birkaç tane de soru çözelim. Sigara içen bir annenin gebeliği sırasında prematüre bebek doğurma riski artar. Akciğer ve solunum yolları bağışıklığı artar. Evet, buradaki faktörlerden hangilerinin gerçekleşme olasılığı yüksek diyor sigara içen bir annenin gebeliği sırasında? Tabii ki düşük ve erken doğum yapma riski artar. Zaten sigara sayısı ne kadar artarsa düşük ve erken doğum yapma riskinin arttığını da söylemiştik. Plasentadan vitamin ve mineral geçişi yine azalmaktadır. Biliyorsunuz ki bebek anneden plasenta yoluyla vitaminlerini, minerallerini aldığı için o arasındaki bağdan plasentadan vitamin ve mineral geçişi de azalmaktadır. Prematüre dediğimiz erken doğum riski ya da küçük bir şekilde doğan bebeklerde yine doğurma riski artmaktadır. Akciğer ve solunum yolları bağışıklığı artar diyor. Tam tersine arkadaşlar, akciğer ve solunum yolları bağışıklığı artmaz, azalır, tam tersi. O yüzden hangisinin gerçekleşme olasılığı yüksektir dediği için cevabımız D şıkkıdır. Devam edelim. Aşağıda verilenlerden hangisi embriyonun anne karnında A şıkkı hamilelik sırasında alınan ilaçlar. Arkadaşlar, hamilelik sırasında alınan ilaçlar embriyonun anne karnında gelişimini olumsuz etkileyen etmenlerden bir tanesidir. Yine B şıkkındaki aşırı stres ve yorgunluk da embriyoyu olumsuz etkileyen etmenlerden bir tanesidir. Gebelik döneminde ultrason çekimi bu daha az etkileyen etmenlerden bir tanesi. Yani diğer şıklara da bir bakalım. D şıkkında annenin sigara ve alkol kullanması zaten embriyoyu olumsuz bir şekilde etkileyecektir. Folik asitten yoksun beslenme.
Folik asitle daha sonra zaten embriyo döneminde bebeğin embriyo döneminde ve fetüs dönemine geçişinde folik asitin özelliklerinden bahsedeceğim. Yani gebelikte mutlaka alınması gereken vitaminlerden bir tanesidir folik asit. O yüzden folik asitten yoksun beslenen bir embriyo anne karnında olumsuz etkilenecektir. Burada en az etkisi olan, en zararsız etkisi olan gebelik dönemindeki ultrason çekimidir. Bu yüzden arkadaşlar olumsuz etkileyen etmenlerden olmayan C şıkkıdır. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.